Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda manuel fan açma düğmesi nasıl bağlanır? Ondan sonra fan açtığı zaman ikaz lambası nasıl yanar? Yani göğüs bölgesine bir ikaz lambası koyacağız arkadaşlar. Fan açtığı zaman o ikaz lambası yanacak. Fan kapandığında o lamba sönecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, bu fan motorunun soketine bir tane artı bir tane eksi geldiğinde bu motor devreye giriyor ve fanımız çalışıyor. Kablonun bir tanesinde sürekli 12 volt bir artı elektrik var arkadaşlar. Bir tanesinde eksi elektrik normalinde olmuyor. Ne zaman oluyor? Radyatör fan müşürü arkadaşlar istenilen dereceye geldiğinde buradan şasi yaparak eksi tetiklemeyi bu kablo üzerinden eksiği gönderiyor. Hem artı hem eksi olduğu için direkt fan devreye giriyor. İstenilen dereceden aşağı düştüğü zaman arkadaşlar şase yaptırmayarak eksi devresini kesiyor ve buradaki eksiği kesiyor. Buraya eksi gelmediği için fan duruyor arkadaşlar. Biz buna manuel bir düğme yapmamız için yani buraya eksi gelen kabloyu bulmamız gerekiyor. Artı değil de ötekine yani. Öteki kabloya bir tane kalın kablo bağlayın arkadaşlar. Buradan kenardan göğüs bölgesine içeriye çekin. Ucuna iki pinli bir anahtar bağlayın. Anahtarın bir ucuna buradan çektiğiniz kablo, diğer ucunu da göğüs bölgesinde herhangi bir yere şaseye bağlayın arkadaşlar. Oradaki düğmeden düğmeye bastığınızda buraya şase geldiği için o düğmeden yani hem artı hem eksi gelmiş olacak. O zaman fanımız manuel çalışmış olacak arkadaşlar. Manuel anahtar yapımı bu şekilde arkadaşlar. Bir de fan çalıştığında ikaz lambası yanacak arkadaşlar. İster manuelde açın, lamba yanacak. İsterse fan otomatik çalışsın, lamba yanacak. Fan durduğunda lamba sönecek arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Yine aynı soketten bu sefer iki tane kablo çekiyoruz arkadaşlar. Yani iki ucundan da birer tane kablo. Hem artı tarafından yani hem eksi tarafından. Eksi artı geldiği anda o iki kablonun ucuna göğüs bölgesine istediğiniz bir yere çekin. Ucuna bir adet ampul bağlayın. Fan o zaman çalışacak arkadaşlar. Şimdi ben size sistemi hemen gösteriyorum.
Bakın arkadaşlar. Ben buraya bir adet manuel fan açma düğmesi bağladım. Bakın. Açtığım zaman hem fanım çalışıyor. Fanın sesini duymuşsunuzdur. Şu anda dönüyor. Ve gösterge panelimizde arkadaşlar mavi ışığımız yanıyor. Mavi bir tane led çektim oraya. Anlattığım şekilde. Bakın. Kapattığım zaman sönüyor. Bu fan arkadaşlar otomatik de açsa bu lamba yanacak. Kapandığı zaman sönecek. Manuelde açsanız lamba yine yanacak. Kapattığınız zaman yine sönecek. Şu şekilde arkadaşlar. Şu anda led ışık vurduğu için arabanın içine bir bineyim. Şu anda gösterge kapalı. Göstergemizi açtım. Yani park lambalarını yaktım. Şuradan bakın arkadaşlar. Mavi led lambamız yandı. Manuel olarak açtım. Kapattım. Lambamız söndü. Yani bu otomatikte de açsa yanacak. Manuelde de açsa yanacak. Yani bu lamba yandığında bilin ki arkadaşlar fanınız devreye girmiştir. Hararet göstergesini takip edin. İstenilen derecede açmış mı? Ve bu lambayı yine takip edin arkadaşlar. Eğer lambanız yine sönmüyorsa, hararet alıp başını gidiyorsa nedir bunun sebepleri? Şöyle söyleyeyim. Sokete elektrik geliyordur, artı eksi. Hararetiniz düşmüyordur, hala lamba sönmüyorsa ne olmuştur? Fan motorunun kendisi arızalanmış olabilir. Fan müşürünün kendisi arızalandığı zaman zaten eksi elektriği göndermediği için lambanız söner. Tabi fanınız da çalışmaz. Yine her halükarda gözünüz hararette olacak ama en azından bu fan devreye girdiğinde gözünüz burada olur. Hem hararetin istenilen dereceye geldiğini zamanı fark edersiniz. Buraya geldiği zaman takipte kalacaksınız. Lamba söndüğü zaman ha tamam hararetimiz düştü, fan kapandı diye en azından içiniz biraz rahat eder arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.